Selam arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bu ayımızın son videosuna geldik. Şimdi size öğreteceğim konu Pisagor grafiği. Pisagor'un çok kullandığı bir grafik yöntemi. Geriye iki ayımız kalıyor arkadaşlar. Bir sonraki ayda meydan okuma var, onu yapacağız. Arkasından ilişki analizleri nasıl olur, onu yapacağız arkadaşlar. Zaten e, konular bitmiş olacak. Hemen hemen bütün konuları işlemiş olacağız. E, zaten numeroloji bu kadar arkadaşlar. Genellikle ileri seviye öngörü üzerine e, yapılır. Yani öngörü yöntemleri çok fazla. Ben size e, çoğunu fazlasıyla öğretmiş olacağım. E, siz de bu şekilde ilerlersiniz, devam edersiniz. Bir, e, sayıların sembolleri var. Onları da göstereceğim. Yani hani aklıma gelen konuları sizinle paylaşacağım açıkçası. Ama çoğunu öğrenmiş olacaksınız. Eğer numerolojinin yani temel seviyeden başlarsanız şu anki zamana kadar size öğrettiklerimin hepsini kontrol ederseniz, öğrenirseniz zaten numerolojiyi bilmiş olacaksınız. Ayrıca küçük bir e, kurs açmayı yine düşünüyorum. Kader matrisi. Kendim çizeceğim. Kendim böyle detaylı anlatacağım. Çok kısa olacak onlar. O kurs çok e, kısa olacak. Tekrar belirtiyorum. Katılmak isteyen olursa ona da katılır, onu da öğrenir. Bu şekildedir arkadaşlar, arkadaşlar zaten. Gerisi size kalmıştır. Analizler yapacaksınız. Detaylara gireceksiniz, öğreneceksiniz, araştıracaksınız. Bu şekilde ilerlersiniz. Şimdi arkadaşlar numerolojide e, öngörü vardır tabii ki ama genel bir öngörü. Yani kişinin konuları, karakteri, yaşayacağı konular hakkında bilgiler verir ama yüzde yüz yani bir betimleme yoktur açıkçası. Ben görmedim. E, yani ağacın yanında, çamurun altında, şurada, burada ya da işte buna benzer bir şey. Mesela senin e, tokan kaybolmuş, tokan yatağın altında. Böyle bir şey numerolojide yok arkadaşlar. Bu, bu betimleme soru astrolojisinde vardır sadece. Oradan kişiler bulur, yani astrologlar bulur ve söyler. Bu nasıl olur arkadaşlar? Kişiler astrolojiyle, e, astrologlar e, astrolojiyle numerolojiyi bütünleştirirse evet buna yakın benzer şeyler ortaya çıkabilir. Ama bunun dışında numerolojide böyle bir şey yok arkadaşlar. Ama daha ezoterik bilgiler var. E, yani o, o bilgiler içerisinde var mı? Onu da araştırmak lazım. Eğer varsa, e, yani piyasada böyle bir söylem varsa, var deniliyorsa e, oradan olabilir arkadaşlar. O ezoterik bilgilerin farklılığından ve derinliğinden. Arkadaşlar numerolojiden büyü ve benzeri bir şey de yapılmaz. Kişiler nasıl olur? Yani hani art niyetli biri vardır. Kişinin doğum gününü alır ama kendi yöntemiyle, yani kendi yaptığı şeylerle yapar. Doğum gününü göz ön, kişinin doğum gününü göz önünde bulundurarak ya da söyleyerek. Ama ben ona da çok fazla katılmıyorum. Çünkü bir kişi değil yani bir sürü kişi aynı günde dünyaya geliyor. Biraz onu detaylandırıyor, de, yani yapmış yapıyorsa da detaylandırarak farklı bilgilerini de alarak yapar yani. Bunun dışında yani numerolojide büyü ve benzeri bir şey de yoktur arkadaşlar. Numeroloji genel e, bilgiler üzerine bir ilimdir arkadaşlar. Herkesin faydalanabileceği ve herkesin kullanabileceği. Yani çok özel, çok gizli bir şey olmadığı için bu tür gizemli şeyler yoktur numerolojide. Şimdi arkadaşlar ben Aras Bulut İynemli'nin doğum tarihini aldım. Şöyle gördüğünüz üzere onu kullanacağım. Ee, arkadaşlar Pisagor grafiği deniliyor buna. Şöyle bir grafik oluşturulmuş e, ve numerolojinin başında kullandığı bir yöntem bu kendisinin. E, şöyle şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bunlar temel sayılar ve temel grafik böyledir arkadaşlar. Sayıları bu şekilde kullanıyoruz. Sayıları bu şekilde kullanacağız. Şimdi burada oklar var, işaretler var. E, çizgilerle belirtilen oklar var. O oklar neyin ne olduğunu ifade ediyor. Örneğin size göstereyim arkadaşlar. Mesela şöyle e, oklar, çizgilerle oluşan oklar arkadaşlar şöyle. Bunların anlamları var.
Kişi hakkında, kişinin karakteri hakkında bize bilgiler verir arkadaşlar. Yani Pisagor grafiğidir arkadaşlar bunun adı. Pisagor'un kullandığı bir yöntem ve bu şekildedir arkadaşlar. Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Yani bu grafiği muhakkak bilmeniz gerekiyor. E, buraya kadar çok basit. Zaten numeroloji çok basit arkadaşlar. Yani kolay, şey, kolay bir yöntem. Şimdi ben e, Aras'ın, yani Aras Bulut'un e, şeyini yaptım, grafiğini çıkardım arkadaşlar. E, sayıları, yani doğum tarihinde bulunan sayıları grafik içine yerleştirdim. Yani bir, iki, beş, sekiz, dokuz, dokuz. Bu kadar sayı var doğum tarihinde ve ben bunu e, buradaki sayıların konulan yerlerine yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle bir oku çıkıyor ortaya. Yani bu ok bir, beş, dokuz. bir, beş, dokuzu oluşturan okun e, anlamları vardır. Bu anlamlar Aras Bulut'un karakterinde oluşan, var olan olumlu anlamlar. Kare, bir, e, bir ok varsa, çizgi, çizgiyle oluşan bir ok varsa bu kişinin olumlu yönünü anlatır. Eğer boş, hiç kapsamayan sayılar, yani bu grafikleri, bu grafikleri, gösterdiğim bu grafikleri oluşturmayan, boş bırakan yerler varsa arkadaşlar, o da kişinin olumsuz tarafını anlatır. Mesela burada hemen hemen her yerde sayı, yani bir tane var. Dolayısıyla tam yüzde yüz boş bir e, grafik yok. Örneğin şurada beş olmasaydı yukarı çıkan bir grafiğimiz bu olurdu ve boş bir grafik olurdu. Bu da o kişinin olumsuz tarafını anlatırdı arkadaşlar. Yani belirgin e, olumsuz e, var olan bazı özelliklerini bize anlatırdı arkadaşlar. Şimdi bir örnek yapayım isterseniz. Şimdi arkadaşlar örnekten önce ben okların e, anlamlarını buraya yazdım. P D F'sini çıkarmayabilirim. E, şöyle arkadaşlar, mesela bir, beş, dokuzun bu ok işaretinin anlamı olumlu olarak bu bulunuyorsa kişide amaç, e, amaçlı, bu kişinin amaçları olur ve o amaç uğrunda çabalar ve kararlılık vardır o amaçlara giderken. Eğer bu bir, beş, dokuz boşsa arkadaşlar, hiçbir sayı bulunmuyorsa kişinin grafiğinde, e, bu kişi kararsızlık yaşar, amaçsızlık yaşar, bir şey yeltelenir. Yani bir şey bir amaç edinir ama o amaç doğrultusunda yüzde yüz kararlılıkla hareket etmez. Vazgeçebilir. Başka bir şey mi yapsam der. Şimdi arkadaşlar ikinci ok, bütün oklar var. üç, beş, yedi oku arkadaşlar. Bu da onun, eğer varsa bu kişide bu ok, yani bu çizgi. Arkadaşlar üç, beş, yedi varsa, bu ok işareti varsa grafikte, şöyle göstereyim ben belirgin bir şekilde. Bakın arkadaşlar, bakın üç, beş, yedi. Yani şöyle bir işaret, bir ok varsa arkadaşlar, şöyle giden oklarımız bu şekilde değil mi arkadaşlar? Şöyle bunlar oklarımız aynı zamanda şöyle şöyle bu şekilde. Oklar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle üç, beş, yedi oluşturan bir okunuz varsa arkadaşlar, demek ki siz olumlu olarak içsel gücünün farkında olan, içsel potansiyelini ya o ruhsal boyutunu farkında olan, onu kullanabilen bir karaktersiniz arkadaşlar. Ama yoksa bu, yani mesela bu çizgide bu ok işaretini hiçbir sayı barındırmıyor ve boşsa orası arkadaşlar, o grafik alanı, o zaman siz e, kuşkucu, herkese güvenmeyen, e, ruhsal anlamda kendisini tam olarak ifade edemeyen, açıklamayan, farkında olmayan, üçüncü gözü e, açık olmayan biri olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alttaki e, oka geldik. Şimdi üç, altı, dokuz. Eğer böyle bir grafiğiniz varsa olumlu olarak sayısalcısınız ve kıvrak bir zekanız var. Bu güzel bir şeydir arkadaşlar. Olumsuz olarak eğer burası, yani şu alan üç, altı, dokuz. Şöyle arkadaşlar.
üç, altı, dokuz arkadaşlar. Yani şu ok alanınız doluysa çok iyi bu kişi için. Sizin çok zeki olduğunuzu gösterir. Ama burası boşsa arkadaşlar bu da kişinin unutkan olduğunu, dağınık olduğunu ve aynı zamanda pratik olmadığını, zekasını tam olarak kullanmadığını gösteren bir ok işareti. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar iki, beş, sekiz içeri alan ok işareti eğer varsa olumlu olarak siz ölçülü, nerede nasıl hareket edebileceğinizi bilen dengeli bir karaktersiniz. Aynı zamanda zekisiniz, akıllısınız. Ee, ama yoksa arkadaşlar bu da sizin duygusal, incinen, kırılan, aynı zamanda bazen kibirli, bazen de yetersizlik duygusu barındıran ve bundan dolayı dışarıya kaprisli davranan e, ve aynı zamanda özdeğersizlik, güvensizlik duygusu oluşturan e, gibi olumsuz davranışlar sizde olabilir arkadaşlar. Siz bunun hepsini teyit edeceksiniz. Buna çalışacaksınız. Böyle bir şey çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Dediğim gibi bu Pisagor grafiği ve Pisagor bunu bu grafiği kullanan, kullanmış yani kullanan biri arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir, dört, yedi. bir, dört, yedi, yedi içeren grafiğiniz doluysa arkadaşlar siz olumlu olarak pratik, çalışkan, eyleme döken, yetenekli birisiniz. Bazı yetenekleriniz vardır. Siz de farkındasınız. Ama yoksa olumsuz olarak yani öylesine yaşamak, gelişi güzel yaşamak, her şeyi onuruna bırak, akışına bırakmak gibi bir e, yapılandırma içinde olursunuz. Yani öyle bir gidişatınız vardır. Şimdi arkadaşlar altı, beş, dört grafiğiniz varsa arkadaşlar olumlu olarak siz hırslı, güçlü, inançlı, hayalleri olan ve hayallerin peşinden koşan, çabalayan birisiniz. Ya yoksa arkadaşlar olumsuz olarak e, hayal kırıklığı e, yaşayan bazı olaylarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu ok işareti eğer sizde mevcut değilse arkadaşlar. E, şimdi dokuz, sekiz, yedi ok işaretini oluşturan olumlu e, yönler arkadaşlar yaşam sevinci, bol enerjiniz olur, yaşam sevinciniz olur. Ama eğer bu yoksa olumsuz olarak tembel, uysal, pasif, cesaretsiz ve çalışamayan, çabalamayan biri olarak e, olumsuz özelliklere sahip olursunuz. Şimdi arkadaşlar bir ok işareti daha var. üç, iki, bir. E, bu ok işareti varsa arkadaşlar olumlu olarak düzen, e, düzenlisiniz. Arayışlarınız e, vardır her zaman. Daha e, nasıl yapabilirim, daha nasıl olur e, gibisinden mükemmeli arama isteği içinde olursunuz. Mükemmeliyetçi bir karakteriniz, ona yakın bir karakteriniz olur. Olumsuz olarak arkadaşlar intikamcı, düzensiz, tembel biri olabilirsiniz. Yani böyle e, duygular sizde söz konusu olabilir. Böyle davranışlar, olumsuz özellikler barındırabilir arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi daha e, gösterelim. Daha da göstereyim. Şimdi arkadaşlar tekrar e, bir örnekle göstereceğim. Şimdi bu Pisagor e, grafiği de arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar çizdim. Sayıları şöyledir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunlar ana yani yazılması gereken sayılar. Bunlar var olan yani grafiğin kendisidir bu arkadaşlar. Zorunludur bu. Şimdi arkadaşlar bu sefer ben e, Aras'ınkini yapmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi de kendimkini yaptım. Şöyle arkadaşlar benim doğum tarihim yirmi yedi sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen iki. Rakamların hepsini yerleştirdim. Bu durumda arkadaşlar benim şu alan boş. Yani bu ne demektir? dört, beş, altı. Ben de şu şeyi yok arkadaşlar. sıfır demek ben buranın olumsuz özelliklerini barındırabilirim. Ama şu alan arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela dokuz, sekiz, yedi şu alan ise var. Burada bir grafiğim var arkadaşlar. Demek ki bu alanda da ben olumlu şeyler yaşayacağım. Başka var mı arkadaşlar bir ok işareti boş bir alan? Şimdi diğer alanlarda tekli sayılar var ama e, herhangi bir ok oluşturacak, işaret oluşturacak alan e, tam yerleşim yok arkadaşlar. Yani burası boş, burası boş, burası boş, burası boş olduğu için farklı oklar oluşturulmuyor.
Ama boş, tam yüzde yüz boş alan da yok arkadaşlar bunun dışında. Dolayısıyla benim yani buna bakmam lazım. Örneğin arkadaşlar ne demiştik? altı, beş ve dörtüm olmadığı için arkadaşlar olumsuz tarafını yaşayacağım. Hayal kırıklığını yaşatacak bazı olaylarla karşılaşabilirim arkadaşlar. E, karşılaşmışımdır daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar ama yedi, sekiz ve dokuzum vardı. Bir ok işareti oluşuyordu. Bu da ne demekti? Olumlu olarak enerjik biriyimdir. Yaşama sevincim her daim vardır. Bu da bana olumlu olarak e, yansıyor arkadaşlar. Bu da olumlu tarafı. Yani bu şekilde arkadaşlar değerlendirmeye alıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, bunu da isim üzerinden yaptım. Önce kendi ismim üzerinden yapayım dedim ama sonra vazgeçtim. Aras Bulut İynemli e, isimle, ismin harflerine karşılık gelen sayıları altına yazdım. Sonra da grafiğin içine doldurdum ve çok basit e, gördüğünüz üzere arkadaşlar. E, şöyle bir ok çıkıyor. Yani bir, beş, dokuzdan oluşan. Bu güzel arkadaşlar. Şurada da bir ok çıkıyor. Bu da olumlu arkadaşlar. Yani bu okla bu okun olumlu e, yönlerini almış olacak. E, bunlar neydi arkadaşlar? Bakalım hemen. bir, iki, üçün olumlu tarafı arkadaşlar düzenliydi, arayışlar için, içerisindeydi, mükemmeli e, aramak ve mükemmele yakın olma gibi özellikler taşıyordu arkadaşlar bu kişiler. Bu kişiler. Demek ki bu tür özellikler bu kişide mevcut. Evet arkadaşlar bir de bir, beş, dokuzu içine alan bir ok işareti vardı. Peki bunun anlamı neydi arkadaşlar? Ben böyle gösteriyorum ki hani aklınızda kalsın, okuyabilirsiniz diye. İnşallah yazımı da okuyorsunuzdur. Bu kişinin amaçları var ve amaçları doğrusunda kararlı, amaçlarına doğru gidiyor. Olduğu için bu sayılar var olduğu için olumlu tarafını kullanıyor. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar yani aslında gördüğünüz gibi basit. Okların anlamlarını bileceğiz. Olumlu taraflarını ve olumsuz taraflarını bu şekilde kişinin, kişinin karakteri hakkında analizler yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce doğum tarihinden bir analiz çıkardık. Sonra isminden çıkardık. Sonra da ikisini de kullanabiliriz arkadaşlar. Bu kişiye bağlı. İsterseniz kullanırsınız, istemezseniz kullanmazsınız ama bir önceki doğum tarihiyle isim kullanılır ve ortaya analizler çıkar arkadaşlar. Ve bu yöntem de dediğim gibi Pisagor'un kullandığı, kendisini kullandığı bir yöntem. Şimdi o zaman arkadaşlar doğum tarihini de kullanacaksak şöyle yapıyoruz. iki, bir iki daha buraya, bir beş daha buraya, buraya bir sekiz geliyor, buraya bir bir daha geliyor, iki tane dokuz daha geliyor. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde oluyor. Bir ok işaretimiz daha çıktı ortaya. iki, beş, sekiz arkadaşlar. Yani arkadaşlar isminin iki isim kullanması ve farklı harflerden oluşması bu isimlerin ve ayrıca soyadının da uzun olması ve isminin isimlerine yani kullandığı her iki isimden de farklı olması bu kişiye çok avantaj sağlıyor farkındaysanız. Bu yüzden zaten ben hep derim iki isim kullanın ama farklı farklı isimler, farklı farklı harflerden oluşsun, oluşsun arkadaşlar. Şimdi ikisini doğum tarihi ve ismini bütünleştirince bir okumuz oluşuyordu arkadaşlar. iki, beş, sekiz oku oluşuyordu. Neydi bu arkadaşlar? Bu kişi ölçülü, nerede nasıl hareket edeceğini, nasıl konuşacağını bilen biri ve zeki arkadaşlar. Bu özellikler ikisinin doğum tarihi ve isminden e, grafikte çıkan oktan e, oluşuyor arkadaşlar. Ve ismin, iki tane isminin olması, soyadının uzun olması, bu da bize aynı zamanda grafikte daha az, daha ve hatta hiç olmayan e, yani boş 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 alan vermedi arkadaşlar. E, benim ismim ve soy ismim olsaydı arkadaşlar eminim ki yani harf sayıları olmayan grafikler çıkardı ortaya ve daha çok boşluk olurdu. Ve daha çok olumsuz o grafik, o okların olumsuz tarafını daha çok yoğun olarak grafikte belirgin olacaktı. Bu da iki ismin ve uzun bir soy isminin avantajı diyelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar siz bunu yani yapa yapa öğrenirsiniz, hiç merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.